To him. Anything you see me doing, it is not normal. Anything you see me doing, it is not normal.
Şöyle yapsak. Bu değil.
Fake tough, I'ma send a couple shots to him.
Playoff'larına. Playoff'larına ya. Baba, link atabilecek var mı? Ben sitede kayboldum amına koyayım.
Hey yo, if I ruled the world and everything in it, I shit on bitch niggas, make them have to live with it. Die broke, forget it. Don't smoke, lie with niggas. Don't cry for riches, now don't lie to kick it up a couple levels and platforms.
Hah, Allah razı olsun.
I take it back to Dickie suits, got the new fat forms.
Bir dakika, şunu bir kısalım. Bir saniye babacığım. Evet. Wow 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 chart. Oksijen Fireflux. ZZ Supermassive Blaze. BBL Other Side. Footballist Aurora.
See you niggas round, funny to me.
Chart'a bak.
Let me guess, it's like 100 a key. But the connect,
Biz yenersek Futbolist oynayacağız yarı finalde. Baba.
I told Chi Chi get the yayo.
Fena maç dönecek ha.
In no time, I had to kill a ghost line.
Foot BBL.
Sacrifices in my written. Passion of Christ, surprise visits, cause
Vallahi erken final tadında.
the vibes, nigga, brought it right back.
O zaman tahmin yapalım.
God with us, who gon' strike back for
Oksijen Fireflux'ı bence Fireflux alır.
moonwalking like
Yani Oksijen'in oyunlarını aslında çok izleyemedim ama Fireflux güçlü duruyor. Bayağı iyi oynuyorlar.
get your life back.
Eğer gene o performans sergilerlerse bence Fireflux alır. Buraya geçer. ZZ Supermassive Blaze zor bir maç aslında. Yani bayağı yakın geçecek bir maç. Ama Supermassive Blaze hatalarından ders çıkartmıştır diye düşünüyorum. Ve Supermassive Blaze alır diyorum. 2-1 falan böyle. O şekilde alabilir. Fireflux Supermassive burada. Bu da çok iyi maç ya. BBL zaten. Yani BBL'yi vereyim. Futbolist Aurora Foot çıkar buradan da. Futbolist'le BBL burada kapışır. Baba, şimdi buraya ne geliyor? Aurora burada yenilirse buraya geliyor. Other Side yenilirse buraya geliyor. Oksijen ZZ de burada oynuyor. Oksijen ZZ'yi Oksijen alır desek buraya. Aurora Other Side'ı kim alır sizce? Aurora Other Side'ı chat. Aurora mı alır?
OS alır. Okey. Other side diyelim. Other side buraya çıkıyor. O zaman BBL Foot yenileni Other Side'la oynuyor. Oksijenle de Fireflux Supermassive Blaze yenileni oynuyor. Burada. Peki BBL Foot. Hadi bakalım. Ya bence gerçekten tahmin edilmesi çok zor. Şu an ilk bakışta görünüşte futbolist güzel bir oyun sergiliyor. Gerçekten güzel bir oyun sergiliyor. Hani ben dışarıdan objektif yorum yapmak istesem şöyle yaparım. Ya futbolist tertemiz oynuyor. Ve adamlar kadroyu da değiştirmemiş. Harbiden iyi çalışmışlar. Futbolist alır gibi geliyor bana ama işte BBL de bir bomba yani. Gerçekten bomba. Hani official maçlar dışında oyunlarını falan görseniz gerçekten çok çok iyi oynadıkları maçlar var Prag'larda vesaire. Bir anda bir bomba da olabilir yani oraya. BBL Fener gibi. Ama şunu söyleyeyim. İnanılmaz maçlar bizi bekliyor chat. Yani şu 6 Temmuz'la 10 Temmuz arası inanılmaz bir 4 gün geçireceğiz. Salıdan cumartesiye. Delay yok yayında Sami, hoş geldin. Sana yazdım WhatsApp'tan, cevap vermedin. Tansiyon ilaçlarınızı. Aynen, bu arada kesinlikle Xanax'tır. Tansiyon ilaçlarınızdır. Sakinleştiriciler. Onları hazırlayın abi. Ben artık öyle izliyorum BBL maçlarını. Telefonu bulamıyorsun Sami. Arayayım oğlum. Niyefis teşekkür ederim host için. Semih TV 6 aydır. Beni daha yakından tanıman lazım. İsmim Semih. Yaşım 22. ERÜ, elektronik, elektrik elektronik mühendisinden haftaya mezun olacağım. 3D baskı işi yapıyorum. Seni seviyorum. Çok teşekkür ederim Semih'ciğim. Çok sağ ol. Arayayım mı Sami? Sessiz deme. Belki titreşimini duyarsın. <clears throat> Oğlum Xanax'ın makarasına söylüyorum arkadaşlar.